Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dizimize neler oluyor? Yavaş yavaş bir kan kaybı var sanki. Yeni sezonda Zümrüt ve Ali diziden çıktı. Acaba bundan sonraki bölümlerde Hanife ve Seyit de diziye veda mı edecek? Cevdet ve Cevriye de onlardan sonra birlikte çıkacaklar mı? Ee, dikkat ederseniz Dilan'ın e, Sabiha'nın kızı olduğu gerçeği ortaya çıktıktan sonra Seyit ve Hanife'yi geri plana attılar. Ve gelecek bölümlerden itibaren ben Seyit'in ölerek diziye veda edebileceğini, Hanife'nin de Hasan'ın yaptığı bütün pislikleri ortaya dökeceğini, sonrasında Cevriye'yi de yanına alıp yurt dışına gidebileceğini düşünüyorum. Zümrüt'ün yanına gidebilirler. İnşallah e, Cevdet'e bir şey olmaz çünkü Cevriye'nin bebekleri kaybetmesinden sonra Cevdet kafayı yiyebilir, işte evi terk edebilir, sokaklarda falan kalabilir. Bilmiyorum, benim aklıma ilk böyle şeyler geldi. İnşallah olmaz tabii. Bebeklere de bir şey olmasın dileğimiz. Cevdet ve Cevriye e, yanlarına Hanife'yi de alıp onlar da Zümrüt ve Ali'nin yanına Almanya'ya gitsinler, mutlu mesut olsunlar. Tek dileğimiz. Sabiha'ya gelirsek, Sabiha gelecek bölümlerden itibaren Dilan'ın konak içerisinde Azade tarafından horlanması, işte dışlanması vesaire bütün bunları gördükçe kızına yapılan eziyetleri gördüğünde dayanamayacak ve onu yanına almak için yeni bir plan kuracak arkadaşlar. Fakat bu noktada ben Dilan'ın Sabiha'nın onun öz annesi olduğu gerçeğiyle yüzleşeceğini düşünüyorum. Nasıl olacak? Kolyenin diğer ucu vardı, madalyonun yarısı diyelim. O şu an Sabiha'da ve Dilan gelecek bölümlerde Sabiha'nın yanına gittiği zaman o madalyonla karşılaşabilir. Ancak Sabiha annen bu madalyonu bana vermişti diyerek olayı biraz daha geçiştirebilir. Yani gerçeği bir süre daha gizlemek isteyebilir. Baran da Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğu gerçeğini öğrenecek. Ancak bu gerçeği Dilan'a anlatamayacak arkadaşlar. Çünkü Gül'ün önümüzdeki bölümlerde Baran'a Sabiha'nın Dilan'a yaptıklarını anlatabileceğini düşünüyorum. Yani Dilan eğer Sabiha'nın yanına giderse Gül e, Sabiha'nın ona yine zarar vermek istediğini düşünüp Baran'a o üç ay boyunca Dilan'a yaptıklarını anlatabilir. Hatırlarsanız Dilan bu gerçeği Baran'dan gizliyordu fakat Gül Sabiha ile konuşurken onu duymuştu ve e, Gül'le paylaşmıştı bütün yaşananları. Ama kimseye söyleme diye Gül'ü uyarmıştı. Fakat bence Gül e, dediğim gibi Dilan eğer Sabiha'nın yanında kalmaya başlarsa e, bu gerçeği Baran'la paylaşabilir. Ancak o süreçte de Baran Sabiha'nın Dilan'ın öz annesi olduğunu öğrenecek ve ne yazık ki bu bilgiyi Dilan'la paylaşamayacak. Hasan'ın da sonu geliyor. Hasan kendi ayağına sıktı diyebiliriz. Dikkat ederseniz son bölümlerde hem Kudret Bey ile karşı karşıya kaldı hem Baran'ı karşısına aldı. Hatta önümüzdeki bölümde Fırat da Hasan'a diklenebilir arkadaşlar. Çünkü Fırat da Hasan'ın yaptıklarını artık kaldıramıyor. Yani E, Hasan'ın özellikle aileyi zor durumda bırakmak için elinden geleni yaptığını görünce e, Fırat da bu durumu artık kabullenemiyor. E tabi Fırat'ın aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği de var. E, bu gerçeğin de yavaş yavaş işleneceğini düşünmekteyim. E, bu arada Azade de Hasan'ın yaptıklarını duyunca felç geçirebilir. Bazı yorumcularımız o şekilde belirtmiş. Güle ve kadere muhtaç kalınca aslında onları aşağılamanın ne demek olduğunu bir kez daha anlayacak. Hemen yorumlara yer vereceğim hızlı bir şekilde. Hasan'ın yaptıklarını öğrenince Azade felç olacak, tekerlekli sandalyeye mahkum kalacak demiş bir arkadaşım. Sabiha saçmaladı yine, Dilan'ı yanına almak istediğini söyleyerek Baran bu teklifle daha da sinirlenecek. Hanife diziden çıkıyormuş, başka bir dizide oynayacakmış, öyle bir bilgi aldım demiş bir arkadaşımız. Bu haksızlık, Kudret her şeyi gizliyor. Hasan katil ama e, eziyet çeken Seyit ve ailesi oldu. Kudret yanlış yapıyor demiş bir arkadaşımız. Ben de fark ettim, telefon Baran'ın cebinde çıktı. Arada böyle hatalar olabiliyor. E, insanlık hali yani. Hani e, sonuçta bu dizi günlük dizi, hataya daha fazla müsait. E, çünkü yetiştiremiyorlardır. Kudret Baran'ı babası, Hikmet Dilan'ı babası, amca <laughs> Ahmet amca kimin babası? Sabiha'nın babası olabilir mi? Demirler Dilan'dan e, uzak durması gerekiyor demiş. Umarım final olmaz, en iyi Dilbar mutlu olsunlar demiş bir arkadaşım da. Ya Ahmet amca, hakikaten Ahmet amcanın kim olduğunu ben de henüz bilmiyorum. E, arada böyle çıkıyor, e, işte şey veriyor herkese. E, ne diyorlar hani? Yani hani e, akıllanmaları için e, bir şeyler söylüyor, sonra kayboluyor. Hatta nerede kaldığı bile belli değil yani, konakta mı kalıyor, nerede olduğu belli değil yani. Bakalım kim çıkacak. Ee, Hasan'a neden bir şey yapmıyorlar? Azade yılanı yeter artık demiş bir arkadaşımız. Seyit hanımına laf geçirecekse hapse giren adamın kızını kan bedeli vermez neymiş baktım büyüttüm diye. Hanife kocasının yerine giren adamın kızına baktım, kocan yanında kaldı demiş. Ben çok anlamadım. Ee, başka bir dizide oynayacak, hisseleri satmadı demiş bir arkadaşım da. Sabiha Hasan'ın Cevahir'in adamı olduğunu öğrendi. Aslında Hasan bu yaptıklarıyla kendi sonunu getirecek. Her yaptığı kötülük kendini bitirecek. Sabiha gerçeği ortaya çıkarsa daha iyi olacak. Baran ne kadar koruyabilir? Azade durmaz, Dilan'a sözleriyle zarar verecek. Kan kusturacak. Bu olaydan sonra Kudret konuşur belki de e, ya da Kudret'in aklında başka planlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Seyit'le konuşurken Hasan'ın da sonu gelecek gibi şeyler söyledi. Sabiha Cevahir'in sevkiyat işine posta koyacak gibi şuraya yazıyorum. Kudret Karabey korkağın teki, eğer Demir ailesinden yorumun devamını açmamışız. Kusura bakmayın. Sabiha Cevahir'in sevkiyat, ha yorumun <laughs> devamı buradaymış.
Ee, şuraya yazıyorum. Kudret Karabey korkan teki, eğer Demir ailesinden herhangi biri ölürse suçsuz yere Dilan da Baran da öğrenirse gönül koyar koymalı da. Üçüncü sezon olsun isterim. Allah aşkına artık Hasan'ın yaptıkları ortaya çıksın. Hasan'ın da Azade'nin de Cevahir'in de Allah <laughs> belasını versin demiş. Umarım üçü de cezasını çeker. Bitmesin ne olur, çok güzel bir dizi. Bitmesin. Kudret insan değil, hepsi Azade Mürdeşir'e okşayırlar demiş. Bence final olmaz, dizi iyi gidiyor. Barış ödül töreninde nice sezonlar dileğiyle dedi. Hadi hayırlısı diyelim. Azerbaycan'dan izliyoruz diziyi. Çok seviyoruz. Çok güzel dizi. Bu dizide Azade ile Hasan'ı çıkarırsanız herkes mutlu mesut yaşasın. Baran'ın ailesini çok seviyoruz. Havin ve Fırat ikiz olabilir mi? Bu farklı bir yorumdu. Okudum bu yorumu ama bundan bahsetmedim. İnşallah gelecek videoda bahsederiz. Hasan'ı Azade'yi diziden çıkarsalar iyi olur. Herkes mutlu olur. Umarım Hasan'ın eşi Azade'ye kan kusturur. Hadi inşallah. Azerbaycan'dan izliyorum. Çok izliyorum. Hiç bu kadar şiddetli ve dağınık bir pembe dizi görmemiştim. Arkadaşlar kültürleri çok tuhaf. Ağzınızdan öpemezsiniz ama çok kanınız olabilir. Garip bir yorum olmuş. Çeviri daha doğrusu. Azerbaycan'dan yazıram. Bitirmeyin lütfen. Bu diziyi çok sevirik. Ee, ka- bu Kanal yedi dizileri başroller, başroller gitse bile bitmiyor. Emanet gibi. Bitmesin lütfen. Güzel bir dizi. Hasan'ın karısı ortaya çıkacak. Diziye dahil olacak. Yine bir kadın. Umarım final olmaz. Bence üçüncü sezon olur. Bu kadar e, tutulmuşken bitirmeleri saçma. Umarım final olmaz demiş bir arkadaşımız da. Yani ben de üçüncü sezonun olabileceğini düşünüyorum. Hatta bu bölümde Sabiha Havin'le konuşurken işte ben gittikten sonra bütün malım mülküm Dilan'a kalacak falan diye bir şeyler söyledi. Acaba bu sezon Sabiha ölecek, Cevahir'le bir çatışmada ya da başka bir şeyde ölecek ve Dilan yeni sezona çok zengin bir iş kadını olarak mı girecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun sonuna geldim. İyi akşamlar diliyorum.